Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz arkadaşlar. Neredeyiz?
Göre göre göre.
Nevşehir Göre'deyiz.
Evet.
Göreme değil bak, Göre'deyiz. Bak bak ayağıyla ne yapıyor bak şuna bak sen.
Bir şey yapmıyorum ki ya.
Bak sen şuna.
Ben bir şey yapmadım abi.
Arkadaşlar yine bir takipçimizin düğündeyiz.
Evet, bütün takipçilerimizden düğündeki sizi çağırın, sizin yanınıza da gelelim.
Ee, yani inşallah çağırın, sizin düğünlerinizde çalarım arkadaşlar. Arkadaşlar bura acayip bir yer. Dağın altındayız şöyle. Park, mark hepsi var. Ali Hanım bugün burada sallayacağız, oynayacağız abi.
Böyle oynayacak burada.
Şimdi bakarız abi, daha takmadık da taktıysan sıkıntı yoktur abi, gelir. Ali Hanım şimdi hoparlörümüze koysun arkadaşlar. Mobil sahnemizi açtık. Arkada park falan var. Onları da size göstereceğiz. Ali Hanım burada.
Bu videoyu bugün izleyin. Bu video bugün eğlence dolu olacak. Evet, ta düşündüğümüz gibi olursa.
Öyle mi? <laughs>
Bugün çok bol kahkahalı bir şeyler olacak.
Dayı ben seni sallayayım diyordu. Ali yine sen beni sallamadın. Ben saz neyim çalacağım diyorum. Başım neyim bulan da çal.
Yo dayı. <laughs>
Şurası şey etmiş Ali, orayı bir yapıştır oğlum. Bak hani ha oraya.
O olacak gayrı o. Böyle seni çevireceğim.
Sen öyle mi? Ben seni çevirsem Ali sadece.
Tamam, ilk ben döneyim sonra sen dön.
Tamam abi. Dur deyince dur ama değil mi?
Bak ona.
Durum böyle arkadaşlar. Gelirken çorbamızı içtik arkadaşlar. Acıgöl'e uğradık. Biraz erken geldiğimiz için şey yaptık. Baktık vakit de var. Hani konuştuğum saate onda burada olacaktık. Vaktimiz de var. yirmi dakika falan erken oluyor. Diyelim çorba içtik.
Buraya normalde beşte gelecek diye seviniyordum ben.
Burada arkadaşlar direkt salonda başlayacaktık beşte. Sonradan hani buranın şeysi adetti. Gündüzden başlarmış şey olurmuş. Sonradan tekrardan hani konuşmamızı şey yaptık. Abiler de biz şey yapmadı. Biz de abileri kırmadık. Tekrardan anlaştık hani şey yapınca. Onda başladık. Şimdi başlayacağız yani. Daha başlamadık da geldik kurduk hazır.
Evet.
Geçenki mikrofonu da aldık arkadaşlar bu arada.
Cihazımız zaten on numara.
O gün mikrofon gösterdik. O mikrofon artık bize geçti. Shure Beta elli sekiz.
Artık dayımın her şeyi kaliteli.
Her şey kaliteydi. Mikrofon da kalite olsun dedik. Bugün iyi bir de ona sound çekelim. Ayarlarını yapın.
Evet. Sound check, first boy check.
Durum böyle arkadaşlar. O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Arkadaşlar biraz önce aslında bir çorbamızı içtik ama gelin olmaz öyle dediler.
Biliyorum çok abi.
Yiyin dedi. Kıymalı yaptırmışlar abiler. Açmam Ali ama. Sıcak mı Ali? Sıcaktır iyi de. <laughs> Yoğurdun Ali. Sıcakla bari daha buhar çıkıyor.
Yok canım sende.
Esas diyorum elime yaktılar da.
Öyle sıcak.
He?
Ne diyorsun dayı?
Vallahi sıcak yani yeni çiğden çıkmış gibi. Yeni yapmışlar zaten görmem Ali.
Nereden çık?
Yeri iyi ama ya serin cenaze.
Arılar da güzel, senin masan da arı var.
Hemen geldi oğlum.
Dayımın korkulu rüyası. Bana ne soğuk tabii. <laughs>
Gidiyorum Allah göstermesin.
O zaman düğün salonunu hem göstereceğiz arkadaşlar size.
Buralar çek. Daha da defere.
Buralar güzel vallahi, bari yeşilli. O zaman bize afiyet olsun evet arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı çaldık söyledik. Küçük Alihan şeye geçmiş oyuncağının başına. <laughs> İlle dayı beni bir salla, ille dayı beni bir kıvrandırdır.
Acayip bir şey ya.
Hadi bakalım başlayalım bakalım Alihan.
Daha çok hızlı çevirme, bağırma ederim tamam.
Ana bakın neyden?
Evet.
Bu kız gitmiyor ki Ali hiç.
Gider gider hızlanırsan bak hızlanıyor. Bak bak çıkacak mı oluyor ama içinden.
Değil mi?
Allah!
Korkuyor mu?
Acayip dönüyor la. Abo! Yavaş dayı. <laughs>
Bağırmayın mı? Bak çok adam var.
Abo hiç göremem vallahi hiçbir. Ana.
Çok adam var bak ha.
Dayı kılını ne dersin? Arda var ya, Arda böyle bir çevirdi çevirdi. O sağa sola yatıyordu. Çok, kızın ayağını sıkıştırdı. Ayağını kırdıydı kızın.
Allah Allah.
Arda'ya İzmir'de.
İyi mi Ali?
Abo buna sen de bineceksin dayı.
Ne?
Buna.
Ne bindim ben çalıp söyleyemem.
<laughs> Dayı durdur da benim hele kafam döndü.
Şey diyor ya, şey de TikTok'ta durdur la abi durdur la diyor da.
Vallahi.
Durdur durdurabiliyorsun hadi gel. Bak durduruyorsun ama ha. İyi iyi maşallah. Şuna da bindin Ali ata.
Abo dayı bir dönüyor.
İyi oldu mu?
Vallahi var ya.
Arkadaşlar burası çok güzel vallahi şöyle. Güzel de evin dibine de park yapmışlar. <laughs> Dur lan dışarı de. Arkadaşlar aynı kendileri yaptırmış gibi olmuş.
Dayı buna bir kere bir kere otur dayı.
Fazla bir ev falan yok burada.
Şş.
Bir iki ev var.
Dayı.
Şu aşağılarda falan. Burada çocuklar biniyor.
Dayı vallahi bir şey yok. Bir kere otur hadi.
Yo Ali vallahi benim başım.
Hadi dayı hadi dayı.
Ali başım bulan.
Beni mi kıracaksın dayı? Beni mi kıracaksın?
Yok yok benim başım bulan Ali.
Hadi. Vallahi geçiyor hemen ya.
Dur Ali.
Hadi dayı bir kere.
Dur Ali senin kırma. Dur dur dur.
Dayı bir kere. Bir, bir kere. O bozuk, o bozuk, o bozuk.
Nasıl bu?
Vallahi bozuk o. Dayı vallahi bozuk o.
Yok la değil dur. Dur ben bir bakayım. Ha bu yukarıda olması lazım.
He he o bozuk. Gel hadi dayı ona bir kere.
Tersini yapalım hadi.
O hiç iyi bir şey değilmiş. Şuna bir kere.
Adamlar bize bakıyor.
Şuna bir kere dayı ya.
Ha? Yok ona vallahi ben, ben Ali ona bilmem.
Hadi hadi.
Yok yok.
Dayı vallahi bir şey yok hadi ya.
Başka ne var Ali benim yapacağım? Şu ne ya hadi?
Bak şu. Bak bunu tut bak.
Ha tamam dur onu yaparım.
Buradan tutuyormuşsun. Bir sağ bir sol. Büyük ihtimal böyle değildir bu da.
Vallahi tam böyledir la da azıcık uzun yapacağım şu. Yap yap bilingini hem kır.
<laughs> Komedi arıyor ya. Ama dayı ona bir otur.
Yok yok Ali ben.
İzleyiciler hep mezara sen bir kere de sen oturaydın bak ayıp diye hadi.
Yok yok ona Ali ben.
Hadi dayı. İçine bin kameraya da.
Tamam ben sana bir şey şarkı da yok.
Hadi dayı hadi.
Giydiğim sarı, kadehler yarım, saçları sarı, etekler yarım. Çok bekledim gelmiyor terbiyesiz karı.
Şişeler Ringo ringo şişeler, çamura mı düştün yar bez? Kıda mı içiyorsun habersiz? Yar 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 aman. Giydiğim karalı, şu gönlüm yaralı. Giydiğim karalı, bu gönlüm yaralı. Bir dost bulamadım hoşum, hem güzel hem paralı. Şişeler Ringo ringo şişeler, çamura mı düştün yar ben? Rakıda mı içtin habersiz? Yar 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 ama salla. Güvercinim uyur mu? Saçasam uyanır mı? Yar yandım aman aman ayrılamam. Deniz susuz olur mu? Dibi kumsuz olur mu? Ben hocaya danıştım, yiğit yarsız olur mu? Varol! Atım Arap, dur benim aman aman. Aman yüküm rakı bir şaraptır benim de hoş. Aha bir elimde sazım, çalar bazı bazı. Belki sana da çıkar gazı koçum gaza.
Bu yıl böyle açsız, sabahsız geçerse aman aman. Alkışlar gelsin. Aman hanımı sarartır bizim vay vay. Enmişim gümüşüm bir hoşum vay vay. Dün akşamdan kalmışım sarhoşum vay vay. Aksaray'ın kasabası Gülpınar bölgesi. Gülpınar Hasan çalsın sazı, oynasın herkes. Erik talı gevrektir, erik talı gevrektir. Aman eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Elin kızı naziktir, gavur kızı naziktir. Aman üzmeye gel, haydi üzmeye gelmez. Eller oynasın el, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, seni bana versinler. Erik talı gevrek olur, erik talı gevrek olur. Aman basmaya gel, haydi basmaya gelmez. Elin oğlu adındır, elin oğlu adındır. Aman sevmeyi bilmez, haydi sevmeyi bilmez. Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, seni Bana versinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, seni bana versinler. Tatlıdır ama serti, Ankara'mız başkenti. Tatlıdır ama sert, Ankara'mız başkenti. Aslını inkar eder, söylemeyen namert. Aslını inkar eder, bizden değil namert. Öyle diyorum, böyle diyorum, derdin nedir söylemiyorum. Zampara mı, zımpara mı, sen de mi oldun Ankara mı? Ankara'nın kalesi, misketine silles. Ankara'nın kalesi, misketine silles. Adamı bir hoş eder, kaşık sessiz ses. Öyle diyorum, böyle diyorum, derdin nedir söylemiyorum. Zampara mı, zımpara mı, sen de mi oldun aha buralar? Sanmışım dar geldi huriye, sanmış dar geldi huriye. Asalan yar geldi o yaman. Şamama da küçük hanım şamama, şamama da küçük hanım şamama. Her gün gider sinemaya hamama, her gün gider düğünlere bayrama. Şişeler, eller eller, hop! Vay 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 vay. Giydiğim atlas, iğneler batmaz. Giydiğim atlas, iğneler batmaz. Yar bensiz yatmaz, hacı cavcav canıma değsin. Şişeler. Ringo ringo şişeler, çamura mı düştü?